Herkese selamlar sevgili dostlar. üç Ağustos Cumartesi ve dört Ağustos Pazar İddaa tahminleri videomuza Winners T V'de beraberiz. Bu video ile beraber iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunu resmen YouTube kanalımızda açıyoruz. Yeni sezonun ilk videosu olacak ve artık YouTube'da yeni başlayan ligleri değerlendireceğiz. Bu hafta sonu içinde on karşılaşma seçtim. Bunlardan beş tanesi cumartesi gününden, beş tanesi de pazar gününden olacak. Bir tane ideal kuponumuz olacak, korner kuponumuz, bir tane de sistem kuponumuz olacak. Toplam on karşılaşma ideal tahminler vereceğim. Tabii ki şu anda hala hazırda devam eden kuzey ligleri gibi alternatif ligler de var. Bunlara YouTube videolarımızda yer vermeyeceğiz ama Instagram sayfamızda da artık günlük Reels videolarına başladık. bir dakikalık kısa videolar halinde günün öne çıkan dört maçının ideal tahminini ve ideal kuponunu paylaşıyoruz. Instagram sayfamızda da Kuzey liglerindeki karşılaşmalara yer vereceğiz. Yani YouTube videolarımızda paylaşmadığımız maçlardan günlük dört maçlık ideal tahmin videosunu yayınlayacağız. Dolayısıyla Instagram kullanıyorsanız bizi oradan da takip edebilirsiniz. Yine Telegram gruba da katılıp oraya attığımız içeriklerden de faydalanabilirsiniz. Hem Instagram sayfamızın linkini hem de Telegram grubunun linkini videonun yorumlar kısmına bırakacağım sevgili dostlar. Bir tane de ücretli grubumuz var. WhatsApp Misli grubu. Bu grupta da günlük misli paylaşımlar yapıyoruz. Profesyonel bir şekilde aylık kasa tutup ilerliyoruz. Her ay düzenli kazanç yapmayı hedefliyoruz. Temmuz ayını da kapattık. Temmuz ayının kasa kapanışını artı sekiz bin lira karla tamamladık. Yani on bin kasayla sekiz bin lira kar yaptık. Temmuz ayında düzenli günlük tek maç kombin alıp aylık ayın birinden otuzuna kadar bu şekilde profesyonel bir şekilde kasa tutup aylık düzenli bir şekilde net kazanç elde etmek istiyorsanız eğer WhatsApp Misli grubuna bekleriz. Bu grubun iletişim linkini de yorumlar kısmına bırakıyorum. Dileyen oradan WhatsApp üzerinden benim iletişime kurup hem grup ücretini hem de grupta nasıl neler paylaşıyoruz bunların detaylarını öğrenebilirler sevgili dostlar. Bilgilendirmelerimizi yaptıktan sonra da sırayla tahminlerimize geçeceğiz. Cumartesi günü Bundesliga iki ile başlıyoruz. Özlediğimiz bir lig Bundesliga iki. Geçen bol bol bu ligden tahminlere yer veriyorduk. Tabii ilk hafta bakalım neler olacak, nasıl başlayacak göreceğiz ama şöyle bir ilk haftaki eşleşmelere baktığımızda herhalde en çok üst vadeden karşılaşma Hertha Berlin Paderborn karşılaşması. İki ekip de geçen sezon çok gollü karşılaşmalar oynuyorlardı. Oradaki pozitif futbollarını bu sezona da taşımaları halinde bence sezonun ilk maçında bize en az üç gol izletirler diye düşünüyorum. iki buçuk üstü bir otuz dokuz nesine oran vermiş. Benim tahminim bu yönde olacak sevgili dostlar. Ayrıca sistem kuponunda artı altı gol olarak değerlendirdim bu maçı. Zor gibi duruyor ama neden olmasın, erken goller tempo yükseltir ve toplamda güzel bir gol sayısı izleyebiliriz diye düşündüm.
Almanya ikiden devam ediyoruz. Karlsruhe Nürnberg karşılaşması. Burada da bir korner tercihim olacak. Her iki ekip de geçen sezon yüksek korner verileriyle kapatmışlardı sezonu. Özellikle Karlsruhe bizim korner takımlarımızdan birisiydi Almanya ikide. Ben bu sezona da bu şekilde kendi evlerinde yüksek korner sayılarıyla başlamalarını bekliyorum. dokuz buçuk korner üstüne gittim burada. Avrupa'da şu an bir otuz sekiz oranı var. İddaa maç günleri açıyor biliyorsunuz kornerleri. Maç günü dokuz buçuk açıksa dokuz buçuktan, değilse de on buçuktan iddialı oynayan dostlarımız bu karşılaşmayı değerlendirebilirler. Mechelen Westerlo karşılaşmasındayız. Belçika'da Mechelen geçen hafta bir birlik Kulüp Brugge beraberliğiyle sezona başladı. Westerlo ise üç sıfır Cercle de Brugge'u mağlup etti. Özellikle Westerlo maçında ev sahibi takım o karşılaşmada bolca pozisyonları da harcadığını da söyleyelim. Mechelen'in bu karşılaşmada kendini biraz daha fazla göstereceğini düşünüyorum ve üste gideceğini düşündüğüm bir karşılaşma. iki buçuk gol üstü diyeceğim. bir otuz ikiden ideal bir oranı var sevgili dostlar. Ayrıca ikiden bir gibi sürpriz bir beklentim var. Sistem kuponuma da bunu ilk yarı iki, maç sonucu bir olarak aldım. Bunu da değerlendirebiliriz. Ve Süper Kupa karşılaşması Galatasaray Beşiktaş, iki takıma da baktığımızda tam anlamıyla hazır olmadıklarını görüyoruz sezon öncesinde. Beşiktaş'ta yeni transferlerle biraz daha heyecanlı giriyor diyebiliriz sezonu. Dolayısıyla onlar da bu karşılaşmada bence iyi bir performans ortaya koyacaklardır. Taraf açısından zorlu bir karşılaşma ama ben bir bir, iki sıfır gibi skorlarla bitebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla T G S iki üç gol tercihine gittim. Güzel de bir oranı var. bir seksen birden T G S iki üç gol tercihini sizler için önereceğim sevgili dostlar. Luzern Sion karşılaşması ile İsviçre'den devam ediyoruz. Cumartesi gününün son karşılaşması açıkçası böyle bir tam bir bir birlik beraberlik beklediğim bir karşılaşma. Dolayısıyla da burada biraz oran riskini de göze alarak T G S iki üç gol tercihine gittim. bir seksen dört oranı var sevgili dostlar. Dediğim gibi bir birlik bir beraberlik bekliyorum. Belki iki birde bir tarafa kayabileceğini düşündüğüm bir karşılaşma. Cumartesiden beş maçımızı paylaştık. Gelelim pazar karşılaşmalarına. Pazar günü İsviçre Ligi ile açıyoruz. Lausanne Saint Gallen karşılaşması. Saint Gallen Young Boys'u farklı mağlup etmişti. Lausanne de yine gollü karşılaşmalarla girdi sezona. Ben bu karşılaşmada da iki takımın bize en az üç gol izleteceğini düşünüyorum. iki buçuk gol üstü diyeceğim. bir otuz sekizlik ideal bir oranı var sevgili arkadaşlar. Bu karşılaşmada da ben ilk yarı bir maç sonucu iki tercihini sürpriz sistem kuponumu aldım. Böyle bir sürpriz beklentim de var. Dileyen Mechelen maçıyla beraber bir ikiden bir kuponu alabilirler. Ben elli lira ayrıca kendime bir ikiden bir kuponu almıştım. yirmi dört bin civarında bir rakam veriyor. Dileyenler bu şekilde ufak bir rakama sürpriz bir deneme yapabilirler.
Pazar günü ikinci karşılaşmamız Cercle Brugge Kortrijk. Bu karşılaşmada da ev sahibi favori. İki takımın da ligdeki ilk maçları kornerli geçmişti. Burada da yine ben Kortrijk'in de özellikle Gent maçındaki oyununu tekrar etmesi durumunda kornerler çıkartabileceğini düşünüyorum. dokuz buçuk korner üstü diyeceğim. İddaa bu karşılaşmayı pazar günü açacak. Avrupa'da şu anda bir elli beş oranı var. İddaa biliyorsunuz Belçika Ligi'ne korner açıyor. Pazar sabahı baktığınızda dokuz buçuk üstünü muhtemelen bir kırk küsürlü bir orandan açılmış şekilde bulabileceksiniz. Winterthur Yverdon karşılaşması. Bu karşılaşmada ben gollü bir maç bekliyorum. İki ekip de son maçlarında gollü karşılaşmalar oynadı. Winterthur dört iki, Yverdon maçı üç iki bitti. Burada da iki buçuk gol üstü bence oldukça ideal duruyor. bir otuz beş orandan bunu idealden alabiliriz. Burada sistem kuponuma da sürpriz olarak artı altı gol denemesi yaptım sevgili arkadaşlar. Oranı da oldukça cazip, yedi sıfır bir oranı var. Son maçında Winterthur artı altı golü görmüştü. Yverdon ise üç iki bitti. beş gol oldu. Ucundan döndü. Burada da iki ekip özellikle ilk goller erken çıkarsa açıkçası altı golü görebileceğini düşündüğüm bir karşılaşma. Ve Young Boys Zürih'le devam ediyoruz. Burada da korner beklentim var. Young Boys'un da maçları şu anda kornerli geçiyor. Zürih'te iki maçında on korneri gördü. Formsuz başlayan bir Young Boys var. Ne yapacağı belli değil. Burada taraf ya da gol bahislerindense korner bahisine gitmek bana daha mantıklı geldi. dokuz buçuk korner üstü Avrupa'da bir elli beş oran var. Yine pazar sabahı iddiadan oynayan dostlarımız maçın kornerlerini açılmış şekilde bulabilirler. Ve videomuzun son maçı Celtic Kilmarnock. İskoçya'da da sezon açılışını yapıyor. Celtic hazırlık dönemini iyi geçirmişlerdi. Oldukça formda giriyorlar sezona. Kilmarnock karşısında da ben iç sahada etkili bir başlangıç yapabileceklerini düşünüyorum. Ee, burada da biraz oran riskini aldım açıkçası ve çok cazip bir orandan ilk yarı bir buçuk üstünü sizlere önereceğim. bir yetmiş beş İddaa oranı var. Cazip bir oran, ilk yarıdan iki gol çıkacağını düşünüyorum bu karşılaşmada. Ve gelelim kuponlarımıza. Tahminlerimizi, değerlendirmelerimizi yaptık. Ekrana da vereyim ben. İdeal kuponumda Mechelen Westerlo maçının iki buçuk gol üstüne aldım. Lausanne Saint Gallen maçının da iki buçuk gol üstüne aldım. iki on orandan bunu kendim değerlendirdim. Korner kuponumda da Cercle Brugge Kortrijk maçının dokuz buçuk korner üstüyle Young Boys Zürich maçının dokuz buçuk korner üstünü kombinledim. Avrupa'da iki kırk oranı var. Pazar günü korner oranları iddiada açılacaktır. Muhtemelen iki civarında bir İddaa oranı yapacaktır. Bir de sistem kuponu yaptım. dört karşılaşma seçtim. Burada da sistem iki üç dört yapıp üç misli yaparsanız otuz üç lira tutuyor. Zaten artık biliyorsunuz iddiada en düşük kupon miktarı otuz lira oldu. Yapılabilecek en mantıklı sistem de iki üç dört gibi duruyor. İki maçı artı altı gol dedim. Dileyen ayrı ayrı ufak kombinler de deneyebilir. E, Mechelen maçını ikiden bir, Lausanne maçına da birden iki gibi sürpriz tercihler yaptım. Düz alırsanız da otuz liraya sekiz yüz bin lira civarında Bir ikramiye veriyor sevgili dostlar. Sizlerden ricam videoya beğeni bırakmanız, yorum yapmanız ve kanala abone olmanız. Aynı zamanda bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Orada da Kuzey Liglerinin günlük tahminlerini ve ideal kuponlarını paylaşacağız. Ücretli grubumuza katılmak isteyen de videonun yorumlar kısmında bulunan WhatsApp linkinden benimle WhatsApp'tan birebir iletişime geçebilir. Temmuz ayını sekiz bin lira karla kapadık. Net kar yaptık. Ağustos ayına da başladık. İnşallah Ağustos'ta daha fazlasını yapacağız. Major ligler açılınca çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar. Yeni videolarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.